Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra. Bugün olmadı, çok durgunum. Ama Vala mı ne, mı ne, mı ne, azıcık gevşemem gerekiyor. Beni duyuyor musun? No. He. Herkese yeniden merhaba. Ben Kübra. Kanal benim. Hoş geldiniz. Çok kompakt, kısa, sade bilgiler içeren nasıl yapılır? How to, nasıl kesilir? Saçlarımızın boyuyla oynamadan, kısaltmadan kırıkları nasıl alırız videosu hazırlıyorum şu an. Umarım işinize yarar, ihtiyacınız vardır. Tam üç ayrı yöntemim var. Hepsi birbirinden basit. Kolayca evde uygulayabileceğiniz, ekstra bir malzeme gerektirmeyen, hataya mal vermeyen, herhangi bir hata yapamayacağınız, saçınızı e, geri dönülmez yollara sokamayacağınız üç ayrı yöntemim var. Çok fazla kestik, şurası kaçtı, burası yamuldu, eğri oldu, büğrü oldu gibi dertlerimiz olmayacak. Üç ayrı yöntemim var. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa, hatta üçünü birden de kullanabilirsiniz. Saçınızın kırılmışlık oranlarına bağlı olarak değişiyor. Benim her zaman kullandığım yöntem burgu yöntemi. Saçı sağlı sollu hiç fark etmez, bir tarafa doğru kıvırarak uçlarının dışarıya çıkmasını sağladığımız bir yöntem bu. Makasla veya bir tıraş makinesiyle hiç fark etmez uçlarından alıyoruz. Bunu yapabilmek için saçlarınızın eğer kıvırcıksa düzleştirilmiş, kabarıksa böyle yağlanmış ve söndürülmüş, hatta mümkünse yeni yıkanmış değil de birkaç gün üzerinden geçmiş bir saça sahip olmanız gerekiyor. Çünkü genelde temiz saçlar kabarır. Saçlarınızı çok minik tutamlar halinde almanız gerekiyor bu yöntemde. Aksi halde bazı teller aralarda kalacak, dışarıya çıkmayacaktır. Saçların kırılması, yıpranması demek biliyorsunuz genelde uçların farklı yönlere savrulması, incelmesi, çatallaşması demek oluyor. Bunların başlıca nedenleri boya olabilir, yanlış yıkama, yanlış kurutma olabilir, kuru bir saç yapısı olabilir, yani genetik faktörler olabilir. Ama en önemli sebebi bence düzleştirici, maşa, sıcak kurutma veya fön çektirme gibi uygulamalar saçlarımızı en çok yıpratan şeylerin başında geliyor. Maalesef ısı, özellikle sıcak suyla yıkanan saçlarda boyanın daha hızlı akması, daha kolay akması, aynı zamanda sıcak suyla yıkanan saçlarda saç derisinde pullanma. Bunların hiçbirisine maruz kalmıyorum. Yine de kendi saçlarım ve yıpranıyor diyorsanız tabii ki dış etkenlerden etkilenecek saçlar. Yapısıyla da ilgili olabilir, ince olabilir, kırılmaya müsait olabilir. Hiçbir şey yapmasanız bile saçlarınız kırılabilir, kopabilir, sürekli kestirmek durumunda kalıyor olabilirsiniz ve hatta uzamıyor bile olabilir. Kırıkları almak her zaman saçı daha çok uzatan ve daha güçlü, sağlıklı görünmesini sağlayan bir şeydir biliyorsunuz ki bunları anlatmama bile gerek yok. Biraz ciddi bir video oluyor çünkü gerçek bilgi içerikleri. <laughs> Burgu yönteminde çok fazla sıkmamak önemli çünkü çok sıktığınızda her saç dışarıya çıkamayacaktır. Önce çok ince dişli bir tarak yardımıyla saçları iyice tarıyoruz. Sonra hafif hafif sağ veya sola dediğim gibi hiç fark etmez burmaya başlıyoruz. Bir yandan burarken bir yandan da ters olarak saçı çekiyoruz. Yani krepe gibi parmaklarımızla ama yukarıya kaldırıyoruz. Kırık uçları daha rahat görebilmek için. Bakın benim ne kadar çok var.
Şimdi onları bir tıraş makinesiyle yardımıyla kesmeye başlıyoruz. Burada önemli nokta tıraş makinesini paralel tutmak. Çünkü dik tuttuğunuzda saçınızı hop diye birden cart ve zart <laughs> kesebilirsiniz. O yüzden yan tutuyoruz ve yukarıya doğru tüm kırık uçları almaya çalışıyoruz olabildiğince. Sonrasında tata. Her saçın uzunluğu, her telin uzunluğu eşit olmak zorunda değildir. Düzgün, temiz bir görüntü için tellerin sağa sola, işte böyle kıvrık, burkuk falan görünmemesi gerekir. O yüzden dümdüz duran bir saçta, ya bu dalgalı da olabilir tabii ki, diğerlerine uyum sağlayan diyeyim. Diğerlerine uyumlu olan bir saç teli kırık olduğu belli olmayan ve böyle havalara kalkıp tülermeyen bir saç türüdür. Bu da sağlıklı, canlı ve böyle ipeksi saçlara sahip olduğunuz anlamına gelir. Yani öyle gözükür dışarıda. Çünkü her saç ister istemez özellikle bizim yaptırdığımız katlı kesimler sebebiyle de uçlara doğru bir azalma, incelme söz konusu. Zaten uçlar incelmez ve e, böyle dümdüz bir şekilde saç inerse o zaman saç modelsiz, kesimsiz böyle e, makineden, tornadan çıkmış bir görüntüye sahip olur. Tabii ki bu saçın da beğenildiği coğrafyalar, beğenildiği dönemler olabilir ama günümüzde çok moda olduğunu söyleyemem. Şöyle fotoğraflar. İlk yöntemim çok fazla kırığı olanlar içindi. Yani kırık saç telleri sağlıklı saç tellerinden fazla olanlar içindi. İkinci yöntemim ise biraz daha az kırıkları olan, daha dalgalı, daha gür saçlı olanlar için. Bu kez de iki parmak kalınlığında saçlarımızı tutamlara ayırarak örüyoruz. Biraz gevşek örüyoruz ki dışarıya çıkabilme ihtimalleri daha kolay olsun. Şimdi yine ördüğümüz saçı iki parmağımızın arasına alarak tersten yukarıya doğru çekiyoruz. Aslında amacımız aynı. Çıkan saçları kesmek. Bir fark yok ama bir öncekinde çok daha fazla saç çıkmıştı. Şu an biraz daha az saç çıktı gördüğünüz gibi. Örgü yönteminde en kırıklar ortaya çıkıyor. Şimdi onları kesiyoruz. İsterseniz makas da kullanabilirsiniz bu evrede. Ben yine tıraş makinesini tercih edeceğim. Çünkü kesiminin çok daha net olduğunu düşünüyorum. Kestiği tellerin uçlarını çok daha kalın ve sağlıklı gösterdiğine inanıyorum. Şimdi sıra üçüncü yöntemde. Üçüncü yöntemimiz kesinlikle hiçbir kırık tel görmek istemeyenler için ve bana göre en zor olan yöntem, en uzun ve en çok zaman alan yöntem. Şimdi saçlarımızı yine çok daha ince bir parmak kalınlığında tutamlara ayırıyoruz.
Her tutamı parmağımızın üzerine yayacak şekilde açtırıyoruz. Bu da ne demekse açtırmak. Ve şimdi tuttuğumuz her köşede uçlar fırtlamış olacak. Onları kesiyoruz ve biraz daha geri geliyoruz. Tuttuğunuz tutamın her tarafına aynı işlemi uyguluyoruz ve tüm saçlar, kırık saçlar bitene kadar. Şimdi burada da önemli bir nokta. Aslında tamamında da söyleyebileceğim önemli bir nokta. Saçların uçlarında kırıklar yoksa sadece havaya dikeldiler diye uçlarından kesmek durumunda değilsiniz. Zaten sağlıklı saçların uçlarından bir kez almak onları kısaltmaktan başka bir şeye yaramaz. Umarım faydalı, faydalı, dolu dolu, çok faydalı bir video olmuştur. Hepinizi çok öpüyorum, çok seviyorum. Bundan sonraki video saçımı boyama olacak yine. O yüzden mutlaka kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Kuaföre gittiğinizde kırıklarımı al dediğinizde saçlarınızın çok fazla kısalmasından şikayetçiyseniz bu yöntemlerin herhangi birini veya hepsini deneyebilirsiniz. Haftada bir bile uygulayabilirsiniz sağlıklı saçlarınızın görünmesi için. Ama destekleyici bir takım yağlar, maskeler ve bakım kremleri özellikle ve en önemlisi güzel bir şampuan kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.